Siberin Günlüğü.
Siber'in günlüğünden herkese iyi haftalar. Ben Murat.
Ben Tuğba, merhaba.
Tuğba, ne oluyor Ukrayna'da, Rusya'da? Yani politik olarak görüyoruz ama siber tarafta neler oluyor?
Sevgili Murat, e, maalesef Ukrayna'nın başı <laughs> Rusya ile her anlamda dertte. Özellikle siber saldırılar açısından da böyle. dokuz Şubat'tan bu yana aralıklarla siber saldırılar devam ediyor Rusya kaynaklı. Rusya her ne kadar buradaki saldırıların arkasında olduğunu üstlenmese de e, I P'ler analiz edildiğinde Rus I P'leri olduğu tespit edilmiş ve Ukraynalı yetkililer tarafından e, yayınlanmış. Ukrayna'da Dijital Dönüşüm Bakanlığı diye ayrı bir bakanlık var ve bu bakanlığın doğrudan yapmış olduğu açıklamalara göre dokuz Şubat, on altı Şubat ve yirmi üç Şubat gibi özellikle periyodik olarak haftada bir gibi görünüyor başlayan ataklar söz konusu. En son yirmi üç Şubat saat on altı sularında büyük bir siber saldırı oldu. DDoS atağıydı bu. Volümetrik bir atak. Tam olarak resmi değerler henüz elimizde yok. Ama sanıyorum biz bu yayını yayınladığımız saatlerde o değerler de yayınlanmış olur diye tahmin ediyorum. İnternet bankacılığını doğrudan olumsuz etkiliyor. Hatta mağazalardaki post cihazlarını da doğrudan olumsuz etkiliyor. Biliyorsun bunların hepsi benzer altyapılar kullanıyorlar zaten. Ülkenin altyapı durumu ortada. Bunun yanında oranın e-devlet uygulaması, işte sağlık vesaire gibi işlemlerin de halledilebildiği e-devlet uygulaması da erişilemez durumda. Ara ara e, canlıya geçiyorlar, ara ara yayın kesiliyor. Dolayısıyla e, çok üzücü bir durum maalesef her açıdan. İnsan sağlığını da doğrudan etkileyebilir bu siber saldırılar. Sen siber savaş haberlerini genelde sen sunarsın, sen yorumlarsın. E, senin yorumunu merak ediyorum.
Teşekkürler Tuğba. Evet, önemli bir haber. Ben de birazcık baktım ve ilk düşündüğümü seninle paylaşmak istiyorum. Biliyorsun kara, deniz ya da hava savaşlarında bir ordu karşısındakinin hangi ordu olduğunu, hangi e, ülkenin saldırdığını bilir. Hep neyi söylüyoruz? Siberde hayat böyle değil. Yani rahatlıkla bir başka I P adresi üzerinden geçilebilir, bir başka ülkeden geçilebilir ve dolayısıyla işte Ukrayna'ya saldıranın bir Afrika ülkesi, bir Doğu ya da bir Batı ülkesi olması düşünülebilir, öyle değil mi? Ama burada senin de söylediğin gibi saldırının Rusya'dan yapıldığı ortaya çıkıyor. Şimdi bu ne demek diye düşünmek istiyorum. Bunun iki sebebi olabileceğini düşünüyorum. Bir tanesi Rusya, ey Ukrayna bak biz sana saldırıyoruz, sen de bunun farkında ol diye. Deyim yerindeyse ortaya koya koya kendisini saldırmak istemiş ve burada sadece saldırıp Ukrayna'nın finans ve diğer kritik altyapılarını engellemiş değil, aynı zamanda da gücünü kanıtlamak istemiş olabilir. Bu bir seçenek elbette. Bir başka seçenekse aslında bu gerginlikten faydalanan bir üçüncü taraf, bir üçüncü ülke olabilir, çok büyük bir kartel olabilir. E, bu gerginliğin sürmesi için özellikle Rus I P adresleri kullanılarak söz konusu e, saldırıyı gerçekleştirmiş olabilir.
Tabii bu noktada ortalık bu kadar gerginken saldırıyı Ruslar yapmamış olsa bile Putin'in ya da bir başka Rus yetkilinin bu saldırıyı biz yapmadık, biz aslında iyi niyetliyiz demek gibi bir şansı da yok. Bunu da unutmayalım. Yani politik gerginlikler, politik tavırlar ve duruşlar buna engel oluyor. O yüzden hani bunun arkasında gerçekten saldırının mimarı kim ya da saldırıda o son hep Hollywood'da e, böyle bir temsili olarak gösterilen kırmızı büyük düğmeye basan kim? Onu merak ediyorum. Elbette Rusya olma olasılığı yüksek. Belki işte yüzde elliden bile yüksek ama bir üçüncü aklımıza gelmeyen, bütün bunlardan fayda sağlayan tarafta olabilir.
Bana açıkçası şu açıdan çok ilginç geliyor sevgili Murat. Genelde biliyorsun hackerlar hani zalimin zulmü varsa <laughs> hacker'ın Allah'ı var şeklinde <laughs> yaklaşarak e, böyle hani özellikle saldırıyı başlatan ya da işte hak yiyen ya da işte bir şekilde savaş başlatan ülkelere karşı biliyorsun sosyopolitik görüşü olan özellikle aktivist hackerlar için söylüyorum, ataklar gerçekleştiriyorlar. Ama şu ana kadar Rusya'ya yönelik böyle bu boyutta bir siber saldırı olduğu da duyulmadı. Yani bu da çok ilginç geliyor bana. Sen ne diyeceksin?
Ee, evet ama hani Rusya bu konuda çok uzun zamandır hazırlık yapıyor. Belki hatırlarsın iki bin on dokuz ya da iki bin yirmi gibi şeyi konuşmuştuk. Ee, Rusya'nın Putin'in de talimatıyla bir tatbikat olarak potansiyel bir savaşta ülkenin kendi içinde internet altyapısının çalışabilmesini teyit edebilmek amacıyla dünyadan geçici süreyle bağlantısını kopartıp, yani bizim anladığımız anlamda internetten kopup kendi küçük ülke netlerinde çalışmayı aslında bir tatbikat olarak yapacaklardı. Bunun haberini tartışmıştık. Ancak söz konusu tartışmanın sonu ne oldu? Bu tatbikat yapıldı mı? Bunun sonucunu bilmiyorum. Belki de, yani belki de değil aslında canlı saldırı haritalarında gördüğümüz zaman Rusya'ya çok miktarda saldırı yapıldığını görüyoruz. Ama bununla bir şekilde de başa çıkmayı başarıyorlar. En azından şu ana kadar başardılar diye. E, bu arada bir küçük anekdot. Bu hafta kim olduğunu hatırlamıyorum. Hackerlardan bir tanesinin Türk internet hesabında bir şey gördüm. Abi hastaneye niye saldırıyorsunuz, ne yapıyorsunuz siz diye meslektaşlarına biraz şey yapıyordu. Böyle hafif bir duygu sömürüsü yapıyordu ya da hatırlatıyordu hackerlık bu değil diye. E, ilginç bir tweetti.
Evet, bunu biliyorsun biz de geçmiş yayınlarımızda, haberlerimizde çokça dile getirmiştik. Senin haberinde ne var bu hafta?
Benim haberim biraz daha teknik, yeni bir e, saldırı aracı. Ona geçmeden önce bir ufak hatır-, yani Teams'le ilgili önce onu söyleyeyim, Microsoft Teams'le ilgili ama ona geçmeden önce şeyi hatırlatmak istiyorum. Geçmişte kendilerini gizlemek için saldırganlar, WhatsApp vesaire bunların dinlenmeye, izlenmeye başladıklarını fark ettikten sonra da belki hatırlarsın Sony PlayStation'ın kendi içindeki chat özelliğini kullandığını aktarmıştık. Dolayısıyla farklı iletişim platformları aslında saldırganlar tarafından gizlenmek için de kullanılıyor. Bu haftaki haber biraz ilginç. Şimdi biliyorsun kurumlar artık dışarıdan gelen zararlı kodlara, virüsler, truva atları ve benzerlerine karşı çok iyi korunuyor. Sen de bu işi yapan insanların bir tanesisin. Hem gateway seviyesinde, yani hem giriş anında çok ciddi kontroller var. Bu kontroller genellikle de web ve e-posta tarafını içeriyor. Hem de olur bir kaçak olursa deyip uç noktaya, yani endpoint protection dediğimiz kullanıcı bilgisayarlarına yönelik de bir takım yapılar söz konusu. E, ama orada da söz konusu yazılım inerken vesaire işte antivirüsün ya da ilgili yapının e, devreye girdiği belli noktalar var. Saldırganlar yeni bir e, kendilerine kötü niyetli yazılımlarını, malware'lerini, virüs, Truva atı ve benzerini ki şu andaki örneğimizde de Truva atı dağıtmak için yeni bir yöntem bulmuşlar. E, Microsoft Teams ürününün ki dünya çapında iki yüz yetmiş milyon kişi artık kullanmaya başlamış Teams'i. Bir sürü şirkete rakam tabii korkunç. Hep söylüyoruz para ve güç neredeyse suç oraya kayar diye. E, bir anda da iki yüz yetmiş milyon kullanıcı olunca da doğal olarak belki de saldırganlar ben Teams'i kendi Truva atımı yaymak için niye kullanmayayım diye düşünmüşler. Biri de bunu gerçekleştirmiş. Özetle East-West dediğimiz, biliyorsun bir makineyi ele geçiren saldırganın dört yönü var. Ya daha yetkili bir kullanıcıya kuzeye doğru gidiyor olabilir ya da kendisiyle aynı seviyede doğu-batı yönüne kendisini genişletiyor olabilir. Burada da doğu-batı, yani İngilizcesi East-West'te bir yayılma yöntemi olarak bu kullanılıyor. E, saldırgan herhangi bir şekilde bir kullanıcının şeyini elde ettikten sonra hesabını e, ki e, biliyorsun Teams izin veriliyorsa kurumlar arası bağlantıya da fırsat veriyor. Yani sen bir başka şirketin Teams yapısının içine de misafir olarak dahil olabiliyorsun. Onu kullanarak bir başka şirketteki bilgisayara bir Truva atı yüklüyor ve o Truva atı üzerinden yüklenmesini sağlıyor. Biraz sosyal mühendislik de var işin içinde. Sonra da oradan yayılmaya devam ediyor. Tabii bunun farkına varıldığı için çok hızlı güncellemelerle uç nokta güvenlik ürünleri buna karşı bir takım önlemler alacak. Ama yeni bir dağılma metodu, iki bin yirmide küçük bir örneğini görmüştük ama bu sefer biraz daha ciddi ve biraz daha hızlı gidiyor. Ee, olduğu için özellikle paylaşmak istedim. Teams e, kullanıcıları ya da Teams kullanan kurumların güvenlik ve e, buradaki yöneticilerine bir uyarı, Teams'ten indirilebilen dosyalar üzerine bir kısıtlama getirmek ya da onları mutlaka ve mutlaka bu gateway'lerde, e, şirket girişlerinde bir e, virüs ve kötü niyetli yazılım kontrolünden geçirmenin zamanıdır Tuğba.
Evet, bu özellikle benim için çok kıymetli oldu sevgili Murat. Ben de şimdi senden öğrenmiş oldum bu haberi. Özellikle, e, benim de içinde bulunduğum gruptaki gibi çok fazla şirketin bulunduğu, şirketler arası da Teams gibi iletişim kanallarının kullanıldığı yerlerde, e, çok elzem. Merkezi yönetim yapıldığı zaman da çok elzem anladığım kadarıyla. Biz hep şeyden korkarız biliyorsun, hani Konya'da da çalışanım varsa, Kenya'da da çalışanım varsa, e, işte bu üç noktaları yönetmek açısından zaten sıkıntı, farkındalığı yönetmek zaten sıkıntı. Herhangi birinin e-mail adresi ve parolası bir şekilde ifşa olduysa zaten hacker boş durmuyor. Genellikle sosyal mühendislikle destekleyerek oltalama ve benzeri, e, ataklar gerçekleştiriyor ve başarılı da oluyor. E, biz hep genelde burada şeyden şüpheleniriz. Hani gidip, e, kullanıcının son gönderilmiş öğelerin içerisindeki kalabalık bir maili tekrardan reply to all, yani tümünü yanıtla yaparak ekine zararlı bir dosya koyması ve göndermesi şeklinde şüpheleniriz. Ve genelde biliyorsun güvenlik senaryoları da hep dışarıdan içeri, e, olabilecek ataklara karşı öncelikle özellikle e-mail gateway'ler, anti-spam'ler, spam filter'lar bunlara göre kurgulanıyor. E, ama artık attacker'ların içimizde olduğu varsayımıyla iç sistemlerde de, e, bu yazışma, e, platformu da olabilir. Her ne olursa olsun, e, bunlara tekrar bu gözle sıfır güven anlayışıyla tekrar bir bakmak gerekecek anlaşılan.
Evet, öyle.
Peki bu haftalık bu kadar diyelim mi o zaman?
Diyelim, herkese sağlıklı, keyifli haftalar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.